Güzel bir hava. Bugün bizim uzaktan takip edip bugün de tanışma fırsatı bulduğumuz Voltify'ın kurucusu ve CEO'su Mehmet Bey var, Mehmet Yiğit var. Onunla birlikte yolda kalacak mıyız göreceğiz. Şu ana kadar <laughs> zorlandık, yolda kalamadık ama videonun biraz gerisi var tabii.
2,5 yıldır elektrikli araba kullanıyorum. Daha kısmet olmadı yolda kalmak.
Evet.
Bakalım. <laughs>
Bugün kontrollü şartlarda ve hiçbir sebep olmaksızın yine yolda kalacağız. Video serimizin Voltify ile birlikte ki versiyonu bugün var. Voltify'dan bahsedeceğiz yolda. Hava da çok güzel. İsterseniz yola çıkalım.
Tamamdır. Mükemmel. Sabahtan beri aracın şarjını aşağı indirmeye çalışıyoruz.
İsteyince de bitmiyor değil mi?
Saat 2 oldu, hala bitiremedik şarjı.
Araba güzelmiş, onu itiraf edelim. <laughs> Evet.
Şu anda arkamızda bir mobil şarj aracı olduğu için köprünün üstünde %3 iken aracın işte konforundan falan bahsedebiliyoruz.
Şu an bayağı bir kanter içinde kalmış olurduk herhalde.
Sıfır, sıfır, her şey sıfır. İsterseniz bu kamyonun arkasında kalalım.
Yolun ortasında kalmayalım.
Bu videoda da şöyle bir hediyemiz olacak. Ondan da bahsetmek isterim.
Muhtemelen bizim dışımızda bunu yapan da kimse yoktur.
Böyle zor bir tel yalnız.
Gerçekten mi? Heyecanlı durdu şu an itibariyle. Evet, şu an benim de bugün ilk defa deneyimlediğim Volkswagen ID.7 model araçla yoldayız. %11 şarjımız var. Heyecan, hafif bir heyecan var bakalım. Ben de 2,5 yıldır dediğim gibi elektrikli araba kullanıyorum. Henüz şarjım bittiği için bir yolda kalma durumu olmamıştı. Şimdi bunu deneyimliyor olacağız.
Evet, bizim de işimiz bu olduğu için Mehmet Bey sürekli bir şekilde bu sıkıntıyı yaşayan müşterilerle bir aradayız. Onlara bu hizmeti sunuyoruz. Farklı sebepler var ama bugün Voltify ile buluştuğumuz için biz çok mutluyuz. Onun için bir kez daha teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Türkiye'de bunu ilk yapan firma galiba, değil mi? %100 elektrikli bir filoyla uzun dönem kiralama yapan.
Şöyle ben kısaca Voltify'dan bahsedeyim size. Voltify aslında yeni nesil bir araç kiralama şirketi. Yurt dışında EV Subscription, yani elektrikli araç abonelik sistemi diye geçen modeli Türkiye'ye getirdik. Henüz Voltify bu işin Türkiye'deki öncüsü diyebilirim. İlk ve tek firma. Ne yapıyoruz? Aylık bazda 1 ila 12 ay arasında portföyümüzde bulunan istediğiniz aracı kiralayıp deneyimleme şansını buluyorsunuz. Ayrıca sadece araç kirası değil, araçla beraber tüm hizmetleri ve ilave şarj gibi şarj Aleti gibi destekleri de Voltify üzerinden sağlayabiliyorsunuz.
Evet, ben web sitenizde gördüm. AC şarj cihazları satışı ve kurulumu da var sizde. Bu arada %9'a indik biz. Hani çok kısa bir süre konuşurken 30 kilometre bir menzilimiz görünüyor. Ara ara buna da atıfta bulunacağım. Arabanın çünkü genel performansı değil de bizim için sıfıra yaklaşması ve ondan sonraki durumu önem arz ediyor. Hocam, e-mobilite ile ilgili birçok firma, birçok girişim var. Büyük kurumsal firmaların inovasyonu var, open innovation'ları var. Ekosistem büyüyor. Voltify da benim uzun süredir gözlemlediğim bu doğrultuda işte büyük ciddi katkı sunan bir firmaydı. O yüzden ara ara yine değişik <laughs> sorular sorabilirim bununla ilgili. Ama mesela hangi illerdesiniz? Nasıl bir mekanizma var? Ben atıyorum Malatya'dayım ama Voltify'dan araç kiralayabiliyor muyum?
Şöyle, Voltify aslında dijital bir platform. Merkezimiz İstanbul'da. Ama siparişinizi isterseniz web sitemiz üzerinden girebiliyorsunuz. İsterseniz satış ekibimizle görüşerek ilerleyebiliyorsunuz. Tüm Türkiye'de hizmet veriyoruz. Araçları çekiciyle farklı illere gönderip müşterilerimize adreslerinde teslim etme imkanımız var. Dolayısıyla Voltify'ı şöyle özetleyebiliriz. Hani merkezi İstanbul'da olan ama 81 ilde hizmet veren dijital bir yeni nesil araç kiralama şirketi.
Peki normal araç, bildiğimiz araç kiralama filolarından ne farkı var? Onlarda da yavaş yavaş elektrikli portföyü oluşuyor ama ona kıyasla Voltify'ın tam farkını ben de anlamaya çalışıyorum.
Temel farkı şu, aslında araç kiralamada iki model vardır. Bir uzun dönem kiralama, bir kısa dönem kiralama. Kısa dönem kiralamada normal rent-a-car gibi siz bugün herhangi bir rent-a-car firmasına araç kiralayabilirsiniz. Ama burada istediğiniz renk, marka, model ve özellikle aracı seçme şansınız genelde olmaz. Firmanın elinde ne varsa size segment olarak bir fiyatlama yapar. Siz o segmentte firmanın elinde hangi araç o an varsa onu kiralarsınız. Uzun dönem kiralamada da 48 aya kadar kiralama yaparsınız. Aracı 48 ay boyunca kiralamak zorundasınız. Erken iade edemezsiniz. Ve aracı hazır olmadığı için uzun dönem kiralamada genelde önce aracı siparişini geçersiniz. Ondan sonra araç satın alınır ve işlemleri yapılır. Süreci hem uzun hem de dediğim gibi esnek değil. Öbür tarafta da kısa ama istediğiniz aracı kiralayamıyorsunuz. Dolayısıyla bizim modelimiz aslında tam ikisinin ortasında oturan bir model. Bir Voltify'da araçların hepsi hazır. Dolayısıyla Kiralama işlemini yapıp şartlarını yerine getirdikten sonra 2 gün içerisinde aracınızı teslim alabiliyorsunuz.
Peki şey oluyor mu? Ben özellikle istediğim bir araç var. Sizde bulunmuyor ama onu talep edebiliyor muyum? Öyle bir durum yaşanıyor mu?
Şöyle, genelde Türkiye'de satılan ana akım tüm elektrikli araçları portföyümüzde bulundurmaya çalışıyoruz. Ama bazen spesifik elektrikli araçlar olmayabiliyor. Onlarla ilgili de talebe istinaden özel bir çalışma yapıyoruz.
Ticari segment var mı mesela portföyünüzde?
Şöyle, ticaride çok fazla bir ürün çeşitliliği olmadığı için henüz ticariye girmedik.
Hafif ticari.
İlerleyen vadede ticari araçlara da girme planımız var.
Bu arada şarjımız %6. Aracın bize verdiği menzil 21 kilometre. Ve şarj doluluğunu gösteren barda kırmızı bir işaret var. Onun dışında pek bir uyarı yok ama siz daha önce aldınız sanırım %20'de.
Şöyle, %20'nin altına düştüğü zaman bayağı bir uyarı verdi. Şu an artık makul insanların şarj etmesi gerektiğini düşünüyor sanırım. O yüzden ekstra bir uyarı vermiyor.
Biz aracın sadece bu kısmını fokuslandık. Başka özelliklerine işte döşemesi, trimiydi, efendim sürüşüydü falan, onlara çok girmiyoruz. Bu kısmı bizi enterese ediyor. Çünkü bizim işimizle doğrudan alakalı olduğu için %5'e düştük. Sizin peki müşteri kitlenizde şarjla ilgili bu tarz sıkıntılar duydunuz mu hiç, yolda kalan müşteriler gibi?
Genelde bizim de müşterilere bir hani nasıl kullanacağına dair bir kılavuz veriyoruz araç tesliminde. %20 şarjın altına düşmemelerini tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla %20'ye yaklaştığı anda tekrar aracı şarja takmasını öneriyoruz. Genelde de o şekilde oluyor. Yani kimse %5'lerle yolda pek araba kullanmıyor.
Doğrudur. Benim yakın zamanda başıma geldi. İşte İzmir'den İstanbul tarafına gidiyordum. Şarja taktım arabamı. Daha sonra bir şeyler işte atıştırayım diye uzaklaştım oradan. O esnada şarj istasyonu arıza yapmış. Şarj kesilmiş. Ben de bir süre kontrol etmedim. Uzunca bir süre şarjda zannettiğim araba geldiğimizde şarj olmadan orada öyle duruyordu. Sonra da tabii başkası rezervasyon yapmış, sıraya girmiş falan. Biz de bu tarz durumları çok sık yaşıyoruz. Çok seyahat ettiğimiz için. Ama oluyor. Cihaz arızalanabilir. Aracınızın o anki koşullara göre BMS'inde bir sıkıntı olabilir. Birden olduğundan fazla bir enerji gösterip düşebiliyor. Başka şeyler olabiliyor. Birçok faktör oluyor. Bizim de sektördeki bu tarz durumlara karşı çözümlerimiz şu anda bir karşılık buluyor gibi.
Ama sizin yaptığınız girişimlerde sayıların artmasına ve bu ekosistemin güçlenmesine ciddi katkı sağlıyor diye düşünüyorum.
Ya çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Sizin yaptığınız iş çok kıymetli ve önemli. Dolayısıyla mutlaka da müşterinin tercih edeceği bir hizmet olacaktır. Burada hep beraber yapmamız gereken şey ekosistemi büyütmek. Yani buradan kastım trafikteki elektrikli araç sayısını maksimum seviyede arttırmak. Bunu nasıl yapacağız? Hep beraber çalışarak, yani tek başına kimsenin başarabileceği bir şey değil bu. Tüm paydaşların işin içerisine girip gerekli eforu gösterip gerekli aksiyonları alıp başarabileceği bir şey. Biz de kendi adımıza elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Mehmet Bey, bu arada %5'le hiç Osman Gazi Köprüsü gibi bir köprüden geçmiş miydiniz?
Şimdi mi geçeceğiz?
Evet.
<laughs> Olur, geçelim.
Tabii arkamızda bir mobil şarjın rahatlığı var ama aracın da buna reaksiyonu bu batarya seviyelerinde neler yapacağını görmek istiyoruz açıkçası.
Ya şöyle, ben hani ID.7'yi ilk defa bugün kullandım. Yani ben de aslında yeniyim ID.7'de. ID.7 benim için de yeni bir araç. Ben bayağı başarılı buldum performansını. Yani sabahtan beri hani aracım biraz dolu bir şarjla teslim aldık. Sabahtan beri aracın şarjını aşağı indirmeye çalışıyoruz. Bunun için efor sarf ediyoruz.
Bu da güzel,
<laughs>
İsteyince de bitmiyor değil mi?
Saat 2 oldu, hala bitiremedik şarjı. Öyle söyleyeyim. Yani tahmin ediyorum, kafamdaki bir hesap yaptığımda bu araçla hiç şarj etmeden İzmir'e ve Ankara'ya gidilebilir gibi hissediyorum. Bilmiyorum.
doğrudur.
Denemek lazım.
Tabii
Evet, yani biz aracın genel menziline odaklanmıyoruz dediğimiz gibi ama evet olabilir çünkü zaten normaldeki verilerine göre de bayağı bir menzil yaptığını söylüyorlar.
evet, zaten o şekilde tanıtıldı. Avrupa'da da en çok satan araçlardan bir tanesi. Menzil ve insanların istediği bir şey artık ama bir de fiyat baremleri var tabii. Birçok insan standart menzili tercih ediyor fiyat performans açısından.
Bu arada hocam yani araç bayağı da geniş, arka taraf özellikle çok rahat.
Evet.
Ya bence çok güzel bir makam aracı da olabilir, aile aracı da olabilir.
Ben şu an 1.92 birisi, boyunda birisi olarak <laughs> bilmiyorum, böyle bacak bacak üstüne falan atabilirim yani şu an.
Araba güzelmiş, onu itiraf edelim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ya şu şey çok keyifli. Yani mesela bunda head-up display var. Hiç gözünüzü camdan ayırmadan Tüm parametreleri görebiliyorsunuz ve orada çıkacak hangi parametrelerin çıkmasını istiyorsanız onu da ekrandan ayarlayabiliyorsunuz.
Evet.
İşte şu anda arkamızda bir mobil şarj aracı olduğu için köprünün üstünde %3 iken aracın işte konforundan falan bahsedebiliyoruz. Normalde bu senaryoda bambaşka şeyler konuşurduk herhalde.
Kesinlikle şu an bayağı bir kanter içinde kalmış olurduk herhalde.
Bir de sıfırdan sonra da hocam ben bu arabadan bir 20 kilometre daha bir performans alabileceğimizi düşünüyorum.
Ama tabii şu anda rastgele hızlarla gidiyoruz bir yandan. Hani başladığımızdan beri biraz yüksek hızlarla gidiyoruz. Ama %0'dan sonra biz kaç?
120'ye fixleyelim.
Evet, bir hızla sabitlemekte fayda var. Kullanıcılar da en azından aşağı yukarı tahmin edebilmesi için bunu. Ve sıfırdan sonra kaç kilometre gittiğinde hesap etmeye çalışacağız. Onu kontrol edeceğiz.
Evet.
Kronometreyi çalıştıracağız yani.
Evet.
Birazdan evet %3 ve 10 kilometre menzille gidiyoruz. Dilovası'na geçtik. Evet. Hocam bu ekosistemin büyümesi diyoruz. Birçok paydaş oldu. Ülkemizin bir elektrikli araba markası var. Ülkemizde birçok ulusal şarj ağı var. Bununla ilgili hibeler yeniden tekrar geldi ama ben şeyi görüyorum. Bir grupta bu elektrikli arabaya çok uzak bizim insanımız. İşte bu akıl kârı değil diyen var. Bu işte değişecek geçiş dönemi hidrojende asıl çare hidrojen diyen var. Böyle net bir ayrım olmaya başladı.
Ya şöyle aslında <laughs> bence çok basit. Her şey siyah beyaz olmamalı.
Evet.
Yani elektrikli araç mobilite ekosisteminde önemli bir yere işgal edecek bundan sonra da. Ama şunu sorarsanız trafikteki araçların %100'ü elektrikli olacak mı? Bence olmayacak. Olmak zorunda mı? Bence değil. Dolayısıyla farklı alternatiflerin işin içinde olacağı bir mobilite dünyası olacak. Fakat yani burada illa bir şeye karşı olmak gerekmiyor.
Burada peki asıl amaç sizce ne? Bu dönüşüm, bu işte geçiş dönemi bir şeyler oluyor. Burada asıl varılması istenen nokta
Sanırım okuma.
HGS butonu arası.
derken evet gişeye geldik.
<laughs>
Ya şöyle, bence elektrikli araç şu an şehir içi için ideal bir çözüm. Yani artık özellikle büyük şehirlerde şehir içinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben oturduğum yer dolayısıyla ben maalesef ne evimde ne iş yerimde şarj aleti takma imkanım yok. Yani bizim kendimize ait bir şarj aletimiz yok ve sadece halka açık yerlerde aracı şarj ediyorum. Bugüne kadar da 2,5 yıldır elektrikli araba kullanıyorum. Hani o anlamda bir zorluk yaşamadım. Şehirler arası yolda da genelde Marmara bölgesi artı İzmir ya da Ankara tarafına arabayla gidiyorum. Zaten diğer yerlere Daha çok uçakla gitmeyi tercih ediyorum daha uzak lokasyonlara. O anlamda benim hayat tarzıma birebir elektrikli araç uyuyor. Ama evet, yılda 60 bin kilometre yapıyorsunuzdur.
Burada
Sürekli şehirler arası yoldasınızdır. Hızlı hareket etmeniz gerekiyordur. Evet, bu belki sizin için şu an birincil bir çözüm olmayabilir. Ama bugün şunu unutmamak lazım. Her yerde bunu söylüyorum. Özellikle İstanbul'da günün herhangi bir saatini alın. Örnek veriyorum. Saat 2.30. O an İstanbul'da olan arabaların %95'i park halinde.
evet.
Ama biz zannediyoruz ki bütün arabalar sürekli trafikte. Aslında öyle bir şey yok. Yani şehir içindeki yaşam tarzı elektrikli aracın bugün geldiği noktada kullanımına çok uygun.
Bu kadar bekleme süresi varken şarjla eşleşebilir bu.
Tabii ki.
Ve bir aynı anda iki işlem yapılabilir.
Yani herkesin hızlı şarj da kullanması gerekmiyor. Ya da arabayı şarja taktığı zaman %100'e getirmesi de gerekmiyor. Bugün ihtiyacınız kadar 15 dakika şarj edip 150 kilometre menzil kazanıp devam edebiliyorsunuz.
Doğru.
Yani bütün bir saat beklemenize de gerek olmuyor her zaman. Yani bunu deneyimlememiş insanların bunu bu şekilde çok iyi bilmesi gerekiyor aslında.
Biz hani arabamızı seviyoruz. Onun her zaman uzun bir yola hazır olmasını istiyoruz. Aslında olay sadece mobilite. Yani benim şu anda sadece işe gitmem, eve gelmem, işte eşimin yanına gitmem, neyse onu yapmam lazım. O testlerle aslında Avrupa'da da bunu uzun yıllardır kullanıyorlar. Hani büyük menzilli araba peşinde koşmayalım, masrafları arttırmayalım. Standart menzillerle, daha kompakt, ekonomik araçlarla top off yapa yapa. Yani kullanacağınız kadar şarj olabilirsiniz. Zaman da size kalır. O mantalite oturmuştu. Bizde de yavaş yavaş özellikle büyük illerin dışında oturduğunu görüyoruz. Hani şehir içinde kullanım çok yaygınlaşıyor. Antep'te, Konya'da, Balıkesir'de, Eskişehir'de, diğer illerde olaya bu şekilde bakan insanlar elektrikliye geçiş yapıyor.
Bu arada sıfırı gördük an itibariyle.
Evet, sıfıra indik.
%0'da 3 kilometre gideceğimizi söylüyor şu anda.
Evet, bunu nasıl almalıyız? Daha 3 kilometre giderim sonra dururum mu diyor araba. Bilmiyoruz ama şu anda kilometre sayacını da takip edelim aslında.
Evet, ben notumu aldım kilometre konusunda.
O zaman şu andan itibaren ne kadar gittiğini biz de takip ediyoruz.
Evet.
Artık sağ şeritten gidiyoruz emniyetli bir şekilde.
Evet. Burası çok kötü değil. Emniyet şeridimiz geniş gibi. Buralarda kalırsak yine güzel böyle manzaralı yemyeşil bir yerde kalacağız gibi görünüyor. Genelde Mehmet Bey biz böyle bitmeye yakın kesin güzel gurme bir restorana yaklaşarak <laughs> bu işlemi yapıyorduk ama
Bugün otoban kenarında kalacağız gibi gözüküyor.
bugün o tarafa gidemedik. Arabanın menzilini bitirme noktasında biraz bu taraflara gelmek zorunda kaldık.
Evet, bir uyarı geldi bu arada.
Erişim mesafesi kalmadı uyarısı geldi. Sanırım birazdan duracağız.
Evet.
Yani bilmiyorum o kadar kısa sürede durur mu? Örneğini de yaşadık tabii. Yani
Bu böyleyse sıfırdan sonra 3 kilometre giderim sonra başının çaresine bak diyorsa ve bu gerçekse en azından söylüyor yani, tebrik etmek lazım.
söylüyor yani. Ama ben daha fazla gideceğini düşünüyorum. Genellikle araçlar bir buffer bırakıyor burada. Yani %0 veya 1 kilometre, işte 0 kilometre menzil yazdıktan sonra bile daha önce bizim bütün videolarımızda izleyebilirsiniz.
Şu an gaz almasında bir azalma var. Yani bastığım zaman gitmiyor.
Öyle mi?
109'ları geçmedi demin.
Şu an 0 kilometre yazıyor bu arada.
Evet, sıfırladık.
Evet. Şu an gidiyoruz bakalım.
Ama ona dair bir şey isterseniz bu kamyonun arkasında kalalım.
Yolun ortasında kalmayalım
Evet.
Daha gideriz hocam ya.
diyorsunuz.
Gideriz ama hani bu hızlarda risk almamak açısından söylemiştim.
Tamam. Yani genellikle dediğimiz gibi hani bundan önceki araçlarda bütün videolarda gördük. İşte 15 kilometre giden, 20 kilometre giden, 30 kilometre giden bile oldu. Tabii o anki yolun eğimi vesairesi, hava sıcaklığı birçok şey de etken buna ama bakalım bu ne kadar gidecek %0'dan sonra hep birlikte göreceğiz.
Hocam güç pedalında bir tamamen gittiğini hissederseniz hemen çekeriz sağa.
Şu an gaza basıyorum mesela. Fullledim, bu kadar gidiyor.
Evet.
Ama düşük de olsa bir tahrik var.
Evet.
Var, evet.
Limitli bir güç var. Şeye şaşırdım. Araba biraz daha beni böyle bu sürece alıştırmadı. Yani birkaç uyarı daha bekliyordum. Sıfırdan çok sonra hani yeter artık dedi. O süreçte bazı arabalar çok farklı mesajlar veriyor. Sürekli size işte uyarıyor falan. En azından bunu da söylemiş olalım. Sıfır, sıfır. Her şey sıfır. Bakalım göreceğiz.
Benim için bir ilk şu an. Daha önce kullandığım hiçbir elektrikli arabada böyle bir ekran görmedim.
Evet. Bu arada hani bu noktada bizim gördüğümüz bazı sorular var. İşte bataryayı sıfırlamışsınız, bataryayı bozdunuz <laughs> falan gibi yorum yapanlar da var. Bataryanın bozulmasına ihtimal yok. Çünkü araba bununla ilgili önlemlerini alıyor zaten. Yani gücü kesiyor, yüksek deşarjı ve şarjı önlüyor bu esnalarda. Ve güvenli bir şekilde sizin şarj noktasına gitmenize ya da durmanıza olanak sağlıyor sadece. Şu anda mesela basarak yüksek bir deşarjla bataryanın kimyasını bozacak bir ihtimal dahi yok. O açıdan hani araca böyle bir hasar vermek mümkün değil. Herkesin de başına gelebilecek bir durum. Onu ben bir kere daha böyle bir kendi çapımda açıklamak istedim.
Yok canım, araç şarjı bitince bozulsa böyle şey, <laughs> yani öyle bir şey olabilir mi zaten o zaman?
Burada hani arabayı yapan firma herhalde bataryasına çok güvenmiyordur derim ben. Eğer böyle bir uyarı veriyorsa sakın sıfırlamayın Gibi bir şey söylüyorsa.
Genelde uyarılar hep %80'in üzerinde şarj etmeyin şeklinde oluyor. Yani sıfırlamaktan ziyade eğer ihtiyacınız yoksa %80'in üzerinde çıkarmayın arabanın şarjını diye geliyor.
Evet. Bu arada evet, o da mantıklı ve işte yaygınca uygulanan bir şey. Sıfırdan sonra 10. kilometredeyiz. Daha da araç gitmeye devam ediyor ve az da olsa bir 80-90'larda gidecek kadar bir tahrik var.
Hala devam ediyor. İlginç yani.
Hocam hava güzel, ortam yemyeşil.
Mükemmel bir günde çekim yapıyoruz gerçekten.
Yolda kalmak için ideal bir koşul. Çoğu zaman biz kışın işte donuyoruz ya da yazın böyle klima çalışmıyor.
Bu arada evet, o da önemli bir ayrıntı.
Klima demişken araba şu anda klima neredeyse full performansta çalışıyor.
Full klima çalıştırıyoruz, onu da söyleyeyim.
Yani konfordan ödün vermedi şu anda.
Evet.
%0 0 kilometre yazıyor ama klimayı basıyor yani.
Yok, hayır.
Bu da önemli. İşte ailece gidiyorsunuz ve bu duruma yaklaştınız ama en azından içeride sıcaktan pişmeyeceksiniz. Onu biliyoruz.
Yani şu an söyleyeyim, hani sabahtan beri dediğim gibi kullanıyoruz ve hep güç harcamak için de klimayı hiç kapatmadık. Şu ana kadar bence bayağı iyi bir performans gösteriyor araç.
Evet. Bu buffer'ın, hani bu yedek rezerve alanın adını ne derseniz tam olarak ne kadar olduğunu zaten şarj sırasında göreceğiz. Tekrar doldurduğumuzda sıfıra, yani %1'e hemen gelmiyor. O boşluğu doldurduktan sonra geliyor. O da tam olarak bize ne kadar bir rezerve alan olduğunu söylüyor. Bu tır da güzel oldu. Bize böyle mihmandarlık yapıyor mu diyeyim artık. O da yavaş gidiyor.
Bir abilik yapıyor bize.
<laughs>
Böyle zor bir tel yalnız.
Gerçekten mi?
Yani şu an tırın arkasındayız bir kere. 60-70.
Önüne geçebilirim ama
Valla orada artık size bırakıyorum. Direksiyonun başında sizsiniz. Hani gücü vesaireyi siz hissediyorsunuz, bilmiyorum.
şu an gaz almıyor. Yani çok az gaz alıyor.
Riske girmeyelim istersen.
Deneyimi bilemiyorum.
Araba yavaş yavaş zannediyorum şey yapacak. Gücü kademeli olarak kesecek.
Demek böyle bir ismiş.
Mehmet Bey, sizinle böyle mi tanışacaktık? Böyle <laughs> heyecan fırtınası.
Evet ya, yol. Sizle çok online görüştük aslında da yüzle tanışma şansımız olmadı.
Evet, çok görüştük. Bir EV'nin ilk zamanlarından beri aslında biz sizinle bir şekilde irtibattayız.
Evet, artık gaza bastığımda mevcut hızı geçmiyor.
Öyle mi?
Şu an mesela basıyorum full.
Kademeli olarak gücü düşürüyor.
Kademeli olarak düşürüyor.
Bu da işte bir bataryanın sağlığı açısından da bir emniyet aslında.
Ama gerçekten klimayı hiç kesmemesi ilginç geldi.
Evet.
Evet.
Sadece manevra mümkün. Şarj edin, kullanım kılavuzunu dikkate alın diye kırmızı kaplumbağa.
Sadece manevra mümkün. Mesela şu an gaza bastığımızda, pedala bastığımızda almıyor değil mi?
Gaz almıyor.
Evet.
Evet.
O zaman artık şu anda sadece yolun ortasındaysan geç sağa, yanaşmaya başla vesaire gibi uyarı vermiş oldu.
Evet.
Bu son şansın diyor.
Ve artık yavaş yavaş da
Dörtlü
İstersek
kendiliğinden duyuyor zaten.
yakabiliriz.
dörtlümüzü yakalım.
Durdu. Durdu şu an itibariyle.
Evet. Mümkün mertebe en sağda. Böyle devam edelim isterseniz.
Bizim arkamızda araç zaten güvenlik önlemlerini alacaktır bizim mobil şarjımız birazdan.
Evet, durdu.
Evet. En sağa yanaşabildiğimiz kadar. Evet. Tamamdır. Frene basarsak <laughs> yolda
Evet, artık.
Evet.
kaldık.
Peki kaç kilometre oldu Burak Bey?
Hemen söylüyorum. 16 kilometre.
16 kilometre. Bu arada aracı şimdi şarj edin. Aksi takdirde akü zarar görebilir gibi bir uyarı geldi.
Şu an 89 kilowattla %0'la şarjı başlattık.
Vallahi yani siz daha iyi değerlendirirsiniz ama çok iyi bir performans bence. Diğer araçlarda nasıl gözleminiz var? Başka marka
Yani
Yani
modellerde.
0 ila 30 kilometre arasında bir buffer gösteren geniş bir yelpaze oldu. Bizimle tanışan herkes yolda <laughs> kalıyor. Ama bu arabanın performansı 16 kilometre. Birazdan da
şu an 90.
buffer'ın tam enerji karşılığını da söylüyor olacağız.
Alım hızı 90 iyi sanırım bayağı. Onu başka araçlarda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Başka diğer tecrübelerinizde hep böyle mi?
Yani çok bazı araçlar mesela ilk %0'dan 1'e çıkana kadar kısmı 2 kW, 3 kW alıyor. Sonra yükseltiyor bunu. Buna benzer performanstaki araçlar da oldu ama 90 kW çok çok iyi rakam. Şu an 91 hatta.
Sahada özellikle hava çok soğukken AC ile başlattığımız arabalar oluyor.
Gitgide yükseliyor.
DC kabul etmeyen. Ya bu araba bu anlamda da yüksek bir DC gücüyle aldı sıfır bataryada. Benim gözüm bir yandan da %0,1 olsun da buffer'ın tam enerji miktarı ne kadar onu göreyim diyorum ama güzel bir yerde kaldık. Hani böyle o strese değdi.
Nasıl bir hissiyattı?
Yani arkamda siz olduğunuz için çok rahattı tabii. Yoksa bayağı
Aha, çok teşekkür ederim.
Valla şu an zaten o kadar rahat ve cool duruyorsunuz ki şu an.
stres olurdum herhalde. <laughs> Evet, çok <laughs> çok şey duruyoruz, evet.
<laughs> Harika. Bu videoda da şöyle bir aslında hediyemiz olacak. Ondan da bahsetmek isterim. 2025 yılı içerisinde voltify.com.tr'den elektrikli araç kiralamak için ön sipariş oluşturduğunuzda EVbee promosyon koduyla oluşturursanız ilk 3 kişiye 2025 yılı içerisinde yine Voltify'dan kiraladığınız elektrikli araçla yıl içerisinde bir adet 15 kWh'lik mobil şarj hizmeti hediye edeceğiz. Kendisi o süreç içerisinde arayıp bu talebi doğrultusunda araç kendisine gelip şarjını yapacak.
Bunun için yolda kalmasına gerek yok Voltify müşterilerinin. Bu haklarını istedikleri zaman kullanabilirler.
Evet.
Biz de keyifle gidip sahada bu hizmeti gerçekleştirebiliriz.
Belki yuvarladığım, atladığım bir yer varsa mutlaka videonun altında zaten açıklamalar bölümünde daha detaylı bir şekilde bunu yazarak anlatırız.
Çok teşekkür ederiz.
Mehmet Bey, biz teşekkür ederiz.
%1 oldu bu arada.
Heh.
4.2 kWh.
Çok
Aracımızda
Bir buffer'ı var gözüküyor şu anda.
çok iyi. Çok iyi.
bu normalde ibrede görünmeyen bir kısım. Güzel bir miktar. Biz vaktiniz için tekrar çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Zaman ayırdınız, aracı da getirdiniz.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bunda
Tabii zaten biz aracı biraz şarj edeceğiz burada. Ondan sonra artık yolumuza devam edeceğiz.
<laughs>
Çok güzel bir video oldu. Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.